Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiği zaman evini inşa etmediği gün sahabeleriyle oturdular, Mescid-i Nebevi'yi inşa etmeye başladılar. Ve o mübarek zat bedeninde kerpiç taşıyor. Bir taraftan kazmayla toprak kazıyor. Bir taraftan biriken toprakları alıp dışarıya atıyordu. Usayd bin Hudayr gördü. Utandı kendisinden, çekindi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin elinde kerpiçleri görmekten haya etti. Bu zamana kadar Usayd'in gözleri çalışan bir lider görmemişti ki. Hep kurdele kesen, hep butona basan liderler görmüştü. Ya Allah Bismillah diyenlere şahit olmuştu. Elinde kürek tutanlar, kazmayla toprağı kazanlar, toprakları taşıyanlar, kerpiçleri yüklenenlere şahit olmadı ki Usayd'in gözleri. Ne yapsın gariban? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme koştu. Dedi ki ya Resulallah ver ben taşıyayım. Senin üzerindeki yükü bana yükle. Allah Resulü döndü dedi ki git başımdan dedi. Sen şu kerpiçleri taşı. Zira ben dedi senin kadar bu hayra muhtacım dedi. Subhanallah. Ben senin kadar. Ben Allah'ın peygamberiyim be adam. Allah bana vahyediyor. Gelmiş geçmiş günahlarımı affetmiş. Sen mi bana işimi öğretiyorsun demeden ey Usayd ben de senin gibi Allah'ın rahmetine, rızasına, sevgisine muhtacım diyor. Subhanallah. Sahabeler bu sözleri işitince ne yaparlar? Kendilerini toparlarlar, kendilerine gelirler. Bakın şu kasideleri söylemeye başlarlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çalışırken bize oturmak en sapık amellerimizden olur demişler. Subhanallah. Resulullah çalışırken, kerpiç taşırken, toprak taşırken, harç yaparken bize oturmak en sapık amellerimizin arasında yazılır demişler. Allahu Ekber. Evet, Peygamber aleyhissalatu vesselamın bu halini gören, onun tevazuluğuna şahit olan kalpler Muhammed aleyhisselama yönelmeyecek de işçisinin başında veya gönüllü bir iş yapan arkadaşının başında cabbar, zorba bir amir, emirler savuran, hakaretler savuran bir adama mı sizce yönelecek? Kalpler Resulullah Aleyhisselam'a uçmayacak da arkadaşlarını küçümseyen, çalışmadıkları zaman onlarla alay eden, hayra muhtaç olduğunu zikretmeyen bir kibir ehline mi yönelecek aziz dostlar?